İlk önce kağıdı şöyle katlayıp normal bir, bir kağıt, A dört kağıdı şu şuradan kalandan şöyle şuradan kesiyorsunuz. Burada şöyle kağıt, şu kağıt olacak. Şunu şuradan şöyle kesiyorsunuz ve çıkartıyorsunuz. Sonra açıyorsunuz. Sonra bu kağıdı şöyle yapıyorsunuz.
Resmen psikolojimi mahvetti.
Sonra açıyorsunuz geri arkadaşlar. Şunu şöyle çizgi, çizgiye göre bu çizgisinden şuradan tam şuradan şöyle yapıyorsunuz. İki tane. Ve şöyle oluyor. Ve bunu şöyle katlıyorsunuz. Bir tane. Bunun aynısından bir tane daha yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve ben hemen hızlıca yapıyorum.
Ona mı kaldın?
Sonra böyle şöyle yapıyorsunuz.
Uğraş dedi.
Bunu şöyle katlıyorsunuz.
Gerçek gibi algılama sakın.
Bunun da aynısını şöyle yapıyorsunuz.
Senin hedefin Bay Doğru. Bay Doğru.
Sonra iki yerden ilk şunu şöyle, sonra öbürünü şöyle yapıyorsunuz. Sonra şunları şöyle öbürüne aynısını yapıp
Hayallerim var.
iki tane yapı olunca da bak şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şunu, şunu şöyle koyuyorsunuz. Şöyle işte. Bak birinciyi şöyle, ikinciyi şöyle, üçüncüyü de koyup bu, bu, sonra böyle şunu da şöyle koyuyorsunuz ve ninja yıldızımız oluyor.
Şimdi daha iyi oldu.
Şimdi ise arkadaşlar şeye geçiyoruz. Kağıt uçağa geçiyoruz. Şimdi ise arkadaşlar kağıt uçağımız. Kağıt uçağımızda ilk bekle. Kağıt uçağına devam ediyoruz. Bu sefer bunu şöyle tutuyorsunuz.
Mal.
İlk şunu şöyle. Ardından ama eşit olmasına çok dikkat edelim. Sonra şöyle. Şimdi bunu şöyle katlıyorsun. Güzel. Şimdi bunlar küçüğünü, küçüğünü yapıyorsunuz ha. Buraya
Beyazın onları söylüyor. Yaptığı benzer.
ikiye katlıyoruz.
Volkan
İlk şöyle. Hemen şuraya da yapıyorsunuz. Ve şöyle tutup uçağımız oluyor. Ve burada videomuzu